Arkadaşlar bu arada bakın kanalıma abone olun arkadaşlar lütfen bakın. Bakın şu an yan tarafa fotoğrafını koyuyorum. Kanalıma abone olanların şu an hatırlamıyorum ama yanında görüyorsunuz arkadaşlar. Bak beni izleyenlerin yarısı neredeyse abone değil. Lütfen şu kanalıma abone olun ya. Bakın ya elinize bir şey götürme. Bir saniye lan. Bir saniye alır. Bas. Bas geç. Tamam mı? Hadi seviyorum sizi. Hadi videoya geçin bakalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars TikTok videoları serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu serinin bölümü biraz uzun süre gelmedi. Bir tatile gittik arkadaşlar. Ben şu an döndüm. Tatilden döndüm. Artık size videolar atmaya devam edeceğim. Arkadaşlar bugün Brawl Stars TikTok videoları serimizin ikinci bölümündeyiz. Bugün arkadaşlar bu videoyu çekeceğiz. Bu seriyi çok sevdiğinizi düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar bu videomuzun ilk bölümüne 51 izlenme ve 18 like ve 7 yorum gelmiş abi. Çok teşekkür ederim bunlar için. Ve izleme süresi de videolarımın içinden en fazla izlenme dakikası olan video 47 dakika. 47 dakika yani. Yani yaklaşık bir saat. Benim mesela 3 saat izlenmem var. 1 saat yaklaşık bundan gelmiş arkadaşlar. Çok teşekkür ederim ilginiz için. İsterseniz videomuz arkadaşlar bu arada arkadaşlar size çok teşekkür ederim. Vallahi beni çok sevindirdiniz arkadaşlar. Bu videoyu toplam önce çektim. 2-3 gün önce çektim arkadaşlar. Ve bu videoyu çektiğimde en son attığım video bir hafta önceydi. Bir hafta sonra yeniden bu videoyu attım 3 gün önce. Arkadaşlar inanılmaz ilgi gösterdiniz. Size çok teşekkür ederim. Bakın neredeyse 3 günde en fazla izlenme dakikası alan videom oldu. İkinci videom oldu. 41 dakika arkadaşlar. Çok teşekkür ederim bunun için. Arkadaşlar bir de 3 like ama arkadaşlar bilmiyorum bir şey midir? YouTube'da bir bug mıdır? Bende mi tek oluyor? Benim like'larım sıfırlanıyor arkadaşlar. Mesela Bakın mesela Surge videosunda da like'ım sıfırlandı. Yoksa 9 falan like'ım vardı. 4 like, 0 like olup sonra yeniden like attınız. Teşekkür ederim. Ama bu video 57 izlenme aldı arkadaşlar. Size çok teşekkür ederim. Hatta bir yenileyelim bakalım 58 olacak mı? Yok, olmadı. Neyse. Şimdi arkadaşlar isterseniz diğer Brawl Stars TikTok videoları serimizin bölümlerine geçelim. Evet arkadaşlar. İlk videomuz Azat Nebu'dan 326.000 aboneli. <clears throat> Eğer unutmazsam linkini aşağıya koyacağım, izleyebilirsiniz. Görüyorsunuz Brawl Stars efsane komik anlar videoları var. Arkadaşlar isterseniz videomuza, bu videonun da linkini aşağı koyacağım. İzlediğim videonun linkini aşağı koyacağım. Bir de unutmazsam Azat Nebu'nun linkini aşağı koyabilirim. Oradan izleyebilirsiniz. Hadi başlayalım. Ne bu? Biraz ses kısalım. Evet. 3 kişi oraya girmiş. Evet. Bunlar da dalga geçiyor. Aa, oraya atladı. Ne yaptınız oğlum ya? Değişiksiniz ha. Carl. Niye böyle bir şey yaptılar? Ama Oo, akıllı Gale. Vay. Komik. Azat'ta bunun efsane introsu. Like at, abone ol. Leon çıksın kanka. Bu çok klişe bir şey oldu ama neyse, ben de Azat bunun videosuna like'ımı atayım. Devam. Evet. Oha. Hı. Oha, bak. Baba. Oha. Hı. Like atmış.
Uçuyorum gecelerde, beni kimse tutamaz.
Hı.
Bunu asla unutma. Ben şiddete eğilimliyim.
Baba. Oha. Oha ya. Oha çok Neyse. Oha. Ulan ne lan?
Oh be, sonunda öldürdüm.
<laughs>
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Komik. Bu ne? Ah.
Eyvah! Ölüm haritaya giriş yaptı. Eyvah! Eyvah! Giriş yapıyorum beyler. Bak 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 kardeşim, bak bak bak. Bak.
Anlamadım ama. Burak Ömer. Vuramıyoruz. O Spike onu alır ya dibe girirse. Oy, bir tane. Kendisi mi öldü? Yok. Güzel oyuncu daha iyi aldı. El Primo. El Primo rapini bulmuştum. Winho diye bir kanal mıydı? Öyle bir şeydi.
Allah belanızı versin.
<laughs>
Ulan buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun, ikinizi de vuracağım. Ondan sonra göreceksiniz Sabri abiniz nasıl bir delikanlı diye. Ya arkadaş, tam her şeyden sıyrıldım, kurtuldum derken...
Değişik. El Primo. <laughs> Şey değil mi? Adnan Oktar mıydı? Öyle bir adam mı? O. Daryl. Kaçıyor. Aa, geri döndü. Oy.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok ki abi.
Evet. Aldı. Vuruşu aldı yani. Oy.
Alırım derimi de alırım.
Aldı, cidden aldı. Alırım. Ha, güzel olmuş abi. Hakan. Bak bu video güzelmiş. Geliyor.
Really, nigga?
Böyle. Abi sen cidden onun. Heh. Tek attı lan. Fazla öldürme çarpı değil mi?
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu.
<laughs>
Düştüm mapus damlarına.
Güzel bak. El Primo. Ne oluyor? Ne? Ne? Ne oldu? Hiç görmedim.
Abi bu video nereye var ya? Anlamadım. Korkmadım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada sonlansın. Şu an ben 9 dakikalık kayıt aldım. Bunu ben 7 dakikaya çeviririm. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu yuvarlağa tıklayarak kanalıma abone olabilir. Şu bakın tam şuradaki oynatma listesinden Brawl Stars bütün Brawl Stars videolarımın videolarını görebilirsiniz oynatma listesinden. Burada da efsane bir video var. Mük bir video var arkadaşlar. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Benden bu kadar. Arkadaşlar bu arada bu akşam video gelebilir. Bu akşam bir tane daha video gelebilir arkadaşlar. Arkadaşlar çok arkadaşlar neyse. Hepinize görüşürüz. Bye bye.